Arkadaşlar merhaba, C R L maceramızın sekizinci bölümündeyiz. Şu anda beş galibiyet iki yenilgimiz mevcut. Yine dört farklı destem var. Bunları zaten hep aynısını kullanıyorum genelde. Sadece bu desteği ekledim. Mega Şövalye destesi. Belki kullanabiliriz bunu. Ama ilk olarak mezarlıkla başlamayı düşünüyorum. Rakibin, e, oynadıklarına göre seçtim destelerimi. Başlangıcı yani. Dediğim gibi mezarlıkla başlayalım. Sonrasında ise rakibin destesine göre seçeriz. Umarım pişman olmayız. Çünkü, e, yavaştan sonlara doğru yaklaştık. Bundan sonra son iki maçımız kalacak. Zaten yenilme şansımız turnuvanın başından beri yok. O yüzden güzel ilerliyoruz şu anda. Kar topu. Profilinde kar topu olan bir deste görmüş müydüm hatırlamıyorum. Bakalım. Şu an benim döngüm pek de değil, o yüzden rakibi bekliyorum. Elimde barbar olsaydı belki döndürebilirdim ama. Tamam, ejder ile başlayalım. Şimdi kar topu ve şövalye varsa aklıma ilk gelen deste balon destesi. Şok birliği de varmış. Tamam, şöyle önden atacağım ejderi ki cehennem ejderini koruyabilelim. Güçlü madenci de geldi. Evet, oraya bir şey atamayacağız maalesef. Şöyle. Şimdi mezarlıkla girilmez gerçi. Tam kartlarını görmedik, evet. İskelet ejderi de varmış. Sanırım rakip de mezarlık oynuyor. Evet. Şöyle tutalım. Eşleşme çok da fena değil sanki. Bina kartı var mı bilmiyorum ama çok fazla vurdu ya. Tamam, şu an ben de iyi kart biriktirdiğim için mezarlık atacağım. Dondurmam döner mi bilmiyorum ama bomba kulesi varmış. Tam şöyle dondursam kar topunu çıkarttı. Tüh ya. Yine iyi vurduk da altın şövalye kuleye gitmedi. Eyvah, iksirimiz yok ama barbara yetişir mi? Yetişmez. Atarsam yetenek basacak. Kasırga atalım. Tamam, yine de bassın yeteneği, yapacak bir şey yok. Birazcık hasarda öne geçti. Kart biriktirebilirsem bence bunu yakalayabilirim. Şöyle sağdan gideceğim. Bütün kartları sağ tarafa yığmayacağım tabii ki. Rakip soldan geliyor çünkü. Tamam, şöyle önden bir bar var. Yoksa tutamayız onu. Evrimli şövalye. Güzel temizledik. Sağdan bir mezarlık ama güçlü madenci gelebilir. O yüzden cehennem ejderi attım. Tamam. Yetenek basmak isteyebilir. Bastı. Erken bir yetenek. Çok iyi. O dondurmayı refleks olarak attım ama doğru bir hamle miydi emin değilim.
Yine arkadan çıkmamız lazım. Tamam, o da arkadan geliyor. Şöyle atıcı atalım. Mezarlık defansı için barbarım elimde. O ejderleri evet alamadık. Tamam, şöyle ortaya doğru bir barbar. Bizim cehennem ejderi yalın oldu orada. Tamam, bir şey atmayacağım ama mezarlık da gelmedi. Güzel savunduk. O kadar iksir atmıştı oraya. Yine de bir şey yapamadı. Şöyle kasırga diyeceğim de neyse, çok tehlikeli olur. Sadece yetenek basacağım. Çok güzel gitti kuleye. Tamam, altı yüz seksene kadar düşürdük orayı. Şöyle bir dondurma. Tamam, barbarlarım evrimli. Ortaya doğru onları alabilirim. Mezarlık atmıyor inatla. Çünkü güzel defans yapıyorum. Atamıyor yani daha doğrusu. Evet, şimdi gelebilir ama. Köprüde tutalım onları. Güzel. Kule şu an mezarlığı indirecek. Sakin sakin. Ama o şövalye ölümsüz maalesef. O yüzden şöyle barbar atalım. Tamam, yine güzel savunduk. Şöyle bir mezarlık deneyebilir miyiz? Dondurmam da elimde. Donduralım. Evet, hasar çıkartamadık. Şöyle bir barbar. Yetenek basacağım. Evet, kuleye gitti ve kazandık. Çok iyi. Güzel oynadık. Fena bir eşleşme değildi. Şimdi ikinci maç için ya köprü spam destemi ya da Mega Şövalye destemi oynamak istiyorum. Bence burada Mega Şövalye'yi tercih edelim. Çünkü son olarak o desteği eklemiştim. Bu rakibe karşı da iyi olabileceğini düşünüyorum. Umarım güzel bir eşleşme gelir. Hadi bakalım. Çok da rakibi beklemeyelim bence. Çünkü sıkıntılı bir eşleşme ise hızlıca oynamak bize maçı kazandırabilir derken keşiş varmış. Keşiş çok yönlü bir kart. Hem köprü spamda kullanılıyor, hem binicide hem kraliyet devinde. Bakalım hangisiyle gelmiş rakip. Şöyle madenci göndereceğim. İki tane yer kartı var diye tahmin ettiğimden dolayı şöyle bir atak yapacağım. Biraz agresif oynayalım. Bakalım ne yapacak. Şöyle çarpma. Çok güzel çarpma. Ana kuleye çekemedi. Evet, onu bayağı bir zarar uğrattık. Ve rakip kraliyet devi oynuyor. Eşleşme aşırı sıkıntılı bir eşleşme. Hem büyük büyümüz yok hem E, atak kartımız yok madenci dışında. Duvar yıkıcı olsa çok zorlarız ama yarasalar için zaten elektro ruhu var. Yani olabildiğince baskılı oynayıp rakibe kraliyet devi attırmamalıyız. Ve bunu yapabilirim. Boşuna mı Mega Şövalye oyuncusuyuz? Hadi bakalım. Tamam. Madencimi kullanacağım o hayalet için. Prensi kraliyet devine saklayalım. Keşi de yokken ortalıkta e, fişekçi çıkartabilirim. Tamam, şöyle. Şimdilik güzel gidiyoruz. Zaten rakip kart toplayıp da defans yapabilirse vay halimize. Bir tek ona dikkat etmeliyiz. Şöyle bir hızlı atak yapalım. Elektro büyücüsü de yok olduğu için. Tamam, keşi önde kullandı. Güzel bak. Buradan bir çarpma atalım. Prens kuleye vuramadı, tüh. Ama keşini kullandırttık. Tamam, şöyle Mega Şövalye ile başlayabilirim. Şimdi buradan sonra benim kart yığmam lazım arkasına. Şöyle prens hemen göndereceğim. Ana kuleyi açmasaydık iyiydi. Güzel. Şöyle bir çarpma atalım. Oo, yıldırımı var bir de. Ne kadar kötü bir eşleşme. Tamam, hayaletim elimde. Eyvah, onun canı full bir de. Tamam, balıkçıyı da alalım oradan. Atacağım şurada mecburen. Güzel. Balıkçı için bir çarpma. Yıldırımı boş kullanıyor gibi sanki ama. Ah be hayalet, bir tane vuramadın. Tamam, hasarda hala öndeyiz. Panik yok. Yine kart biriktireceğim arkasına. Şöyle Mega Şövalye ile başlayalım. Ona bir şey atmak zorunda ki kuleye vurmasın. Şöyle önden bir baskı yaratalım rakibe. Birazcık korksun. Tamam, çarpma. Ay, yanlış attık. Yeteneği de kötü bastı birazcık. Tamam. Yine yıldırım yedik. Zıpla şu elektroya. Eyvah. Şimdi evrimli kraliyet devi gelebilir. Gelmedi. Güzel. Keşi elinde olduğu için fişekçimi çıkartmıyorum.
Tamam, şöyle bir mega şövalye. Çok güzel arkadan attı. Şimdi ben seni arkaya doğru alayım. Zıpla elektroya. Bir çarpma. Harika. Prens. Vur oğlum kuleye. Vurdun. Kazandık. İşte bu. İşte bu. Harika oynadık. Çok güzel oldu bunu kazanmamız. sekizinci maçımızı da kazanmış olduk. Son iki maç kaldı. İkisini de yenersek üst tura çıkabiliyoruz. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Son iki maçlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.